Davranışlarımızın, sözlerimizin birbirine uyması. Efendim bu da önemli bir bilgi.
Kesinlikle.
Yani mesela işte biz burada olumlamadan bahsediyoruz. Kendi hayatımızın içerisinde bir şerden hayır çıkacağını bilmemiz ve buna göre hayatımızı düzenlememiz aslında düşündüğümüz şeyi efendim hissettiğimiz şeyi yaşadığımız anlamına geliyor ve gerçekten de öyle.
Hocam şuna ihtiyacımız yok mu? Özlü sözlü bir insan diyoruz ya, buna da ihtiyacımız var bence. Yani söylediklerimizle davranışlarımızın örtüşüyor olması önemli olan, bunu sağlayabilmek. Ama şu çağda, bu dönemde maalesef bunu çok fazla göremiyoruz.
Evet, mesela biz ihdinas sıratel mustakim derken de özü sözü bir insan olmayı diliyoruz. Doğru insan olmayı diliyoruz.
Evet.
Az da olsa yaptığımız işlerde devamlılık diliyoruz Rabbimizden ve sadakatli olmayı diliyoruz. Sadakatli olmak ne?
Evet.
İşte tam bir bağlılık, samimi bir bağlılık, candan bir bağlılık. Bir insan sadakatli değilse nedir? Sadakatli değilse ne yazık ki ihanet etmektedir yani. Efendim bir hakikate bir...
Bence kendine ihanet etmektedir başta.
Tabii kendi özünü unutuyor. Kendi varlığını, yaratılış amacını unutuyor.
Evet.
Bunlara gerçekten ihdinas sıratel mustakim derken diliyoruz. Aslında modern dünyanın karmaşasında işte istikameti, huzuru, mutluluğu bu dualarla elde etmiş oluyoruz. Yine Hazreti Peygamber'in bir duası daha var. Çok severim. Ya mukallibel kulüp tebbit kalbi ala dinik buyuruyor. Yani ey kalpleri evirip çeviren Rabbim, kalbimizi dinin üzere, sana ulaştıran her yol üzere sabit kılıyor. Yani imanda sadakat, imanda devamlılık, imanda özü sözü bir olmak ve doğru olmak derken işte Hazreti Peygamber'in bu duasını anlamış oluyoruz. Ve karmaşık ruhumuz, belki dengeyi bulmaya çalışan özümüz, ruhsal dengeyi bulmaya çalışan özümüz bu dualarla kendini tekrar tekrar keşfediyor. Kendi manevi özünü, kendi ilahi özünü tekrar tekrar keşfediyor diyebiliriz sevgili Simge Hanımcığım.
Evet. Evet hocam. Şimdi zihin açıklığı için ve başarıya ulaşmak için hangi duaları okuyalım hocam?
Evet, biraz evvel ifade ettiğim bu...
Biraz çok fazla unutkan olmaya başladık yine son zamanlarda. Her şeyi çabuk unutuyoruz.
Evet.
Okuduğumuzu hemen anlayamıyoruz maalesef. Algılayamıyoruz ya da bazı şeyleri kolaylıkla. Çünkü beynimizi meşgul eden çok fazla gereksiz mi diyeyim artık bilmiyorum, düşünceler var. O yüzden zihni birazcık arındırmak ve zihin açıklığına tabii ki sağlamak nasıl olmalı?
Biraz önce Kur'an-ı Kerim'de bir duaya işaret ettim. Taha suresinde geçiyor 114.
Evet.
ayet-i kerimede. Hani Rabbi zidni ilmen ve elhikni bis salihin ve elhikni bis salihin duası mesela bizim için önemli bir dua. Çünkü duanın çift yönü var. Bilgiyi ve hikmeti kavramak, Hazreti Lokman'ın oğlunu önerdiği şekilde ve iyi kulların içerisinde bulunmak.
Evet.
Şimdi bir insan iyi bir insan olursa, iyi bir kul olursa Bunun aslında iyi bir imana sahip olduğunu o kişinin anlayabiliriz, hissedebiliriz. Dolayısıyla yani biz başarıyı çift yönde duamızda ele aldığımız için mesela Rabbena atina fid dünya hasene geçen ay ifade etmiştik. Biz dünyada da iyilik güzellik istiyoruz, ahirette de iyilik güzellik istiyoruz. Çift yönlüdür. O zaman dünyada da başarı, ahirette de başarı. Çift yönlü.
Evet.
Dolayısıyla iyi insan olmak, iyi kul olmanın bir göstergesidir. O yüzden salih kelimesi kullanılıyor orada. Yani iyi insan olmak için efendim işte hayvanlara, çevreye, kainata, bütün varlıklara, dostlarımıza, bildiklerimize ve bilmediklerimize, bizim sorumluluğumuz dahilinde olanlara ve olmayanlara karşı iyi yürekli olmak efendim bu anlamda anlayabiliriz. Ve dolayısıyla manevi anlamda da ahirette de Allah'ın iyi bir kulu olarak huzuruna çıkmak. Aslında bu hem dünyaya hem ahirete yönelik bir başarıdır diye düşünebiliriz. Bilgi boyutundan baktığımızda sadece bir bilginin uzmanı olmak değil, o bilgiyi yaşamak, kendi hayatımıza ve başka hayatlara dokunabilmek. Buna biz hikmet demiştik.
Evet.
Hikmetin bilgisine sahip olmak, efendim zihnimizin daraltıcı, efendim stres dolu günlük hayatının ötesine çıkıp manevi anlamda zihni rahatlatan, manevi anlamda insanı güzelleştiren, zihni rahatlatarak, beyin dediğimiz bu nörolojik anlamda beyin dediğimiz yapıyı rahatlatarak huzura erdiren bir kapsama sahip.
Hı.
Yani Hazreti Peygamber'in ettiği ya da Kur'an'da geçen bütün duaların bir manevi, felsefi ve efendim bir psikolojik boyutu var. Bu boyutları anlamak.
Çok yönlü değil mi hocam?
Yönlü, evet, bu çok yönlü noktaları anlayıp bu mana derinliklerine efendim yoğunlaşmak bizim duaları daha iyi fark edip hayatımıza geçirmemizi sağlayacak. Yani sadece işte zihnimde körelme var, hemen şu duayı okuyayım diyerek sarıldığımız değil, hayat felsefesi efendim anlamında yaşadığımız bir noktaya getirecek duaları. O yüzden Allah'la sürekli kurduğumuz bir bağ olacak. Yine mesela
Şimdi şöyle yapmıyor muyuz hocam genelde? Gerçi şunu da söylüyoruz da hani okuyoruz okuyoruz anlamıyoruz. Ne bileyim dinliyorum anlamıyorum, öğrenmeye çalışıyorum olmuyor diyoruz ve sonrasında pes ediyoruz. Bir kere pes etmemek gerekiyor. Üzerine daha çok gitmek gerekiyor. Yani zihindeki o bizi meşgul eden ve almamız gereken bilgilerin önüne geçen o düşünceleri bir atmak gerekiyor arka plana.
kesinlikle
Değil mi hocam? Ve sonrasında şunu da yapıyoruz.
tam da
Sınavlar yaklaştığında daha çok sanki böyle şeylere, dualara sarılıyoruz.
<chuckles> Evet, aslında hayatın tümünde.
Öncesinde başlamak gerekmiyor mu?
Evet, kesinlikle. Şimdi bu düşünceyi dağıtan etkenlerden bahsediyor aslında dualar. Hazreti Peygamber'e Hazreti Ali geliyor ve diyor ki ben 4 veya benzeri bir ayeti yani zihnimde tutamıyorum diyor. Bu dua hafızanın gücünü, biraz sonra söyleyeceğim dua hafızanın gücünü ona katlıyor.
Oo.
Bu duayı okumaya başladıktan sonra 40 veya yakın efendim duayı aklımda tutar oldum diyor. Yani Hazreti Ali'ye de Peygamber Efendimiz diyor ki sen gerçekten gerçek bir inanansın diyor. Çünkü duanın gücüne inanmış ve bu duayla hafızasını 10 kata katlamış. Şimdi bu duanın en önemli etkilerinden bir tanesi şu. Bakın Arapçasını okumak istiyorum. Uzun bir dua fakat özellikle o ilk iki satırını okumak istiyorum size.
Buyurun. Buyurun hocam.
Ben de ezberimde olan dualardan bir tanesidir. Ama böyle nokta nokta gidilmesi gereken önemli bir duadır. Allahümme erhamni bi terkil maasi ebeden ma abkayteni verhamni en etekellefe ma la ya'nini diyor. Yani Allah'ım beni hayatta tuttuğun sürece günahları bana sonsuza dek terk ettirerek bana merhamet et.
Hı. Amin.
Ve diyor ki faydası olmayan şeylere yönelmem sebebiyle bana da acı. Şimdi duayı efendim analiz ettiğimiz zaman iki tane şeyden bahsediyor dua. Bir, efendim günahlardan beni uzak tutarak zihnimin dağılmasına mani ol. Yani manevi anlamda benim hayatıma giren günahlarla efendim benim aramı ayırarak bana merhamet et.
Hı hı.
İkincisi de faydasız olmayan herhangi bir bilgiye, faydasız olmayan herhangi bir şeye yönelmem sebebiyle bana acıyarak hafızama, bana ve efendim hafızamdaki bilgiyi koruyamamamdan dolayı, sana layık kul olamamamdan dolayı bana acı diyor, bana merhamet et.
Evet.
Şimdi o zaman zihni dağıtan iki tane önemli noktaya dua bizim dikkatimizi yoğunlaştırıyor.
Ya.
Bunlardan bir tanesi günahlar, bir tanesi de günah kapsamında olmayan faydasız bilgiler.
Günahlar.
Yani şimdi işte zihni çok fazla hırslarımıza, zihni çok fazla isteklerimize, arzularımıza kenetlemek ne yapıyor? Bizi zihnen parçalıyor. Bunu Kur'an-ı Kerim çok güzel ifade ediyor Tekasür suresinde.
Doğru.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthur hattâ zurtumul mekâbir buyuruyor Allahu Teala. Yani çokluk yarışı, hırslarınız, yani sizi tevhidden ayıran, birlikten ayıran her nokta efendim sizi kabirlere varıncaya kadar oyaladı diyor Allahu Teala.
Hı hı.
Ben bu ayete çok hayranımdır. Yani zihnimizi böldüğümüz, parçaladığımız, hırslarımıza, sevdalarımıza, emellerimize esir olduğumuz, arzularımıza esir olduğumuz bütün çokluk yarışları bizi oyalıyor. Ama nereye kadar? Kabre girinceye kadar. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Manevi aleme tamamen gönlünüzü açtığınızda, bu hakikatleri dünyada elde ettiğinizde bu dualarla kabre gitmeden önce de bunu fark edebilirsiniz.
Hı hı.
Burada insanlar efendim bu duaların gücüne sarıldığında her an bunları yaşayabilirler. Yani kabre gitmeye, öbür aleme tamamen açılmayı beklemeden yaşayabilirler. Yani ne yapıyor?
Evet, yoksa geç kalmış olmayalım inşallah.
Evet, geç kalmış olmayalım. Yani o yüzden diyor ki yani bu çokluk yarışı sizi oyaladı diyerek Allahü Teala ne yapıyor? Bir gerçekliğe dikkat çekiyor. Yani biz bu dualarda ne yapıyoruz? Mana alemimizi dağıtan, bizi tevhidden uzaklaştıran, her şeyden uzaklaşıyoruz manevi anlamda.
Evet.
Peki biz buna psikolojide ne diyoruz? Zihin ve algı bölünmesi diyoruz. Neyi efendim psikiyatrlar neyin üzerinde, psikologlar neyin üzerinde durmaya çalışıyorlar? Efendim zihni dağıtan unsurlardan uzaklaş, zihnini odaklamaya çalış yaptığın konuya diyorlar. Yani anda kalmak. Biz bunu biraz da İbnül Vakt anlayışıyla geçen ay ifade etmiştik.
Anda kalmak, bunu programda çok saygıdeğer psikologlarımı ağırladım bugüne kadar. Kişisel gelişim uzmanlarını, sosyologları ağırladım ve hep bu konuya mutlaka değinmişizdir. Anda kalmak. Biz bunu niye başaramıyoruz?
Evet, geçmişe ve geleceğe çok fazla takıldığımız için.
Çok takılıyoruz. Aynen, evet.
Tabii. Hazreti Peygamber'in o anlamda bir duası